İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları maalesef devam ediyor.
Evet.
Sizce Mehmetçik Gazze'ye gitmeli mi?
Zor soru. Mehmetçiğin gitmesi gereken birçok yer daha var. Orası da gitmesi gereken yerlerden birisi bence ama öncelikli yerlerimiz de var.
Hayır, gitmesin. Bizim askerimizin ne işi var orada?
Filistin halkına, Gazze'ye nasıl bir destekte bulunabilir sizce?
Şu anda insani yardım, sağlık malzemesi falan bugün Cumhurbaşkanı götürdü ama Mehmetçik gitmesin tabii. Bizim askerimiz yeteri kadar terörle mücadele ediyor zaten.
Mehmetçiği göndermek için de ilk önce insanların da ona bir nasıl desem İsrail'e tepkisi göstermesi gerekiyor. Böyle böyle direkt Mehmetçiği gönderdik diye olacak bir şey değil bunlar. Her türlü bir yardımda bulunması gerekiyor. Ne bileyim maddi olur, hem manevi olur, sonra diyeyim ben size tıbbi olur yani ki orada şu an biliyorsunuz hastaneler vuruldu, insanlar şehit edildi. Mehmetçiğin de gönderilmesi gerekiyor inşallah zamanı geldiğinde. Yani böyle.
Gönderilmeli mi?
Gitmemeli. Mehmetçik dünyanın fedakarı değil. İngilizlerin lafıyla arkadan vurdular.
Nasıl bir destekte bulunabilir?
Maddi yönden yardım edebilir. Canı cehenneme İslam ülkelerinden.
Hayır. Ben karşı çıkarım. Bizim sınırımıza gelen bir Amerikan askeri aslında başarılı olamayacaksa biz de orada buradan giden yardımla olmaz askeri.